Ahir zamandır. Ben nereye gidersem gideyim dayanamıyorum Cenab-ı Allah'ın emrine. Peygamber Efendimiz'in sünnetidir yani. Diğer peygamberlerin de sünneti. Gerçek vatansever birinin de görevidir. Oradaki insanlar herhangi bir bela musibet varsa dostsan uyarırsın, feryat edersin. Yok, niyetin bozuksa susar sinsi sinsi o milletin, o toplumun, o cemiyetin yok oluşunu seyredersin. Buraya geldiğimizde dedim zalim Süleymancılar son manevi seti açtılar. Yeryüzü yük yüklenecek belalar, musibetler, afetler, kıtlık, bela ve musibet bizim binanın yan tarafı vardı. Bizim yönetici ne yapıyor Mustafa abi diyor. Dedim ya 80'li yıllarda Yarseli Barajı'nı yapmıştık, dolgu barajı. Bu bina vadinin kenarında kayar mı kaymaz mı diye ona bakıyorum dedim. Büyük bir deprem olacak Süleymancılar. Halbuki bu benim söylediğim mukaddes kitabımız Kur'an'da geçiyor. Set. Açılması ne demek? İlmine amel eden tek bir hoca olsa kıyameti koparır, Türkiye'de dünyayı ayağa kaldırır. Her neyse arkasına kafası kırık dedi bana. Dedi Süleymancılar firmasını dağıtmış. Bu 34 yılın senaryosu. Sonra bir tanesi dedi ya bu Siirt Tilo'da inzivada çıkan adam. Şeyh Müşerref Hazretleri bundan bahsetti. Şöyle böyle demeye kalmadı. 3,5 sene evime gelemedim. Ya biz sizin pisliğinizi anlatsak hiçbirinizin evi barkı kalmaz. Hiçbirinizin yuvası kalmaz. Hiçbirinizin iş yeri kalmaz. Hiçbiri size selam bile vermez. Sizin pisliğinizi görmemiz Cenab-ı Allah'ın rahmetidir. Ya şurada rozette ay yıldız yazıyor. Türk bayraklarının yapımını, tasarımını darbeciler halkı kullanıp üstümüze kışkırtıp engelliyorlar. Ya dünyanın niçin çöktüğünü biliyorsun oğlum sen. Sultan Süleyman'a kalmadı. Sana hiç kalmaz. Senin akibetin çok kötü. Senin akrabaların seni bizim önümüze kurban olarak atıyor. Hatırlıyor musun Siirt Tilo'da Siirt merkezde bir şiir okudun. Ha ben de orada Allah rızası için o esnada medrese yapıyordum. Şeyh Bedrettin'in arkandan gelişine seyrediyordum. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Ha, bunlar şerden yana hükmü uyguluyor. Yeryüzüne şer yayıyor. 3 kuruş dünyalık bir anlık zevki sefa uğruna ömür sermayenizi uzatıyorsunuz şerden yana. Ama hayatı bitiriyorsunuz. O bitirdiğiniz hayat sizin kendi hayatınız. Biz de bir şey yapmayınca, yaptıramayınca ne olacak? Herkes kendi pisliğiyle boğulup yok olacak. Senin herkesin bir tası var, bir evi var. Senin kaç tane var bilmiyorum. Allah sonunu hayretsin. Bu dünya bir han. Büyük bir zevkle yiyorsun değil mi? He diyeceksin. Büyük bir zevkle içiyorsun değil mi? He. Peki büyük bir zevkle yediğini içtiğini ne yapıyorsun? Sıçmak zorundasın değil mi? He. Peki bu dünya hansa, handa bir tassa, sen yiyip sıçtıysan, bu tasını bokla doldurduysan, Allah rızası için yapılan yerlerde pisliğiniz temizleniyor, Allah'ın rahmeti geliyor. Şimdi ortalık bombok oldu. Biz dünya aleme ne diyeceğiz?